Dahua kameraya web arayüzünden tur vermeyi göstereceğim şimdi. Öncelikle web arayüzüne giriyoruz kameramızın. Setting kısmına geliyoruz. Burada sol tarafta PTZ seçeneği. Burada function. Kameramızın görüntüsü geliyor. Burada iki tane preset belirlenmiş. Onları sildim. Kamerayı bakacağı noktaya çeviriyorum. Preset bölümündeyim. ADD'ye basıp disket işaretine basıyorum. Birinci noktamı kaydetti. İkinci bir noktaya çevirdim. Ekle diyorum. Diskete basıyorum. Onu da kaydetti. Üçüncü noktaya çeviriyorum. Ekle diyorum. Diskete basarak kaydediyorum. 3 tane preset kaydettim şu anda. Bunları tura ekleyeceğim. Burada tur seçeneğine geliyorum. Bir tane tur ekliyorum. Buraya da 3 tane presetimi ekliyorum. Bunların hepsi 1 olarak geldi. Preset 1 olarak geldi. Bunu 2 yapıyorum. 2, 2, 3, 3 olarak seçtim. Save diyorum. Buradan da start diyebilirim. Şu anda turumu başlattım. Buradan da başlatabilirim veya canlı izlemede de var bölüm. Bu sağ tarafta scan'e veya tura başlatabiliyorum. Tur deyip start deseydim buradan da başlatabilirdim. Onun dışında buradaki seçenekler Idle Motion, mesela bir yere çevirdiniz, otomatik tura dönsün istiyorsanız Idle Motion'ı aktif ediyorsunuz. Aktif ediyorsunuz. Turu seçiyorsunuz. Kaç dakika sonra başlayacağını seçiyorsunuz. Save ediyorsunuz. Bu da Power Up'ta enerji kesilip geldiğinde neye başlayacağı. Ondan da turu seçebiliyorsunuz. Zamanlama verebiliyorsunuz. Gene pan ayarlayabilir veya pattern scan de yapabilirsiniz. Tur ayarlama bu kadar.